Nasıl bağımlılıklarla aranız, söz almak isteyen var mı? Bir oraya bir mikrofon alalım.
İsmim Muhammed Fatih Bisen.
Muhammed Fatih hoş geldin.
Evet, hoş buldum. Az önce söylediğiniz şeye bir ekleme gibi bir şey yapmak istiyorum.
Tabii.
Ayağa kalkmama
İstersen kalk seni daha rahat görsünler şöyle. Boy poz gayet güzel.
gözüküyorsa teşekkür ederim. Bağımlılık konusunda dediniz ya, bağımlılıktan kurtulmak için onu yani birden yok etmeyin, biraz azaltın dediniz. Onun tersi de bence mümkün.
Hı hı.
Alışkanlık kazanabilmek için de şöyle az az ama sürekli olarak yaparsak bir şey hakkında
Ufak ufak. Süper. Alışkanlık dedin, bir de bağımlılık dedin. İsterseniz önce bu ikisini bir ayıralım. Şimdi birçok insan
birbirini tamamlayan konular.
tekrarlı yaptığı şeyleri bağımlılık zannedebiliyor. Biz mesela etrafımızdaki biri her gün bir şeyi böyle tekrar tekrar yapınca ona bir bağımlı deme eğilimimiz var. Peki sizce yani bilen var mı aranızda biz neye bağımlılık deriz? Mesela diyelim birisi günde 10 saat bilgisayar başında oturuyor. Adam ya da kadın yazılımcı belki. Yani işi bu. Acaba o bağımlı sayılır mı? Bir mikrofon alalım.
Hocam Muzaffer Değirmenci. Hocam dünyayı şöyle değerlendirmek lazım.
Muzaffer hoş geldin.
Aslında dünya bir denge ve ölçü üzerine kurulmuş durumda.
Aynen öyle.
Dengeli olmak lazım hayatta ve ölçülü olmak lazım. Hal böyle olunca somut olaya göre neyin bağımlılık olup olmadığını anlayabiliriz diye düşünüyorum.
Mesela sizden mesela bir şeye ne zaman siz bağımlılık dersiniz? Yani nasıl bir şey görseniz bu bağımlılık?
Örneğin demin de ben bu programı dinlerken, daha doğrusu siz başlangıcı yaparken benim iki tane oğlum var. Durmadan onlara hadi ders çalış, hadi oyunu bırak, ders çalış diyorum.
Hı hı.
Kendi kendime düşündüm, acaba ben de mi bağımlıyım? Yani bağımlılık nedir? Onlara durmadan ders çalışmayı anlatmak bir bağımlılık mıdır diye düşündüm açıkçası.
Ya bak enteresan.
Ben de kendi açımdan.
Çocukları kontrol etme bağımlılığı.
Aynen yani.
Bak böyle bir liste yaptım, vallahi bu yoktu. Ben bunu da ekleyeyim. Var bence.
Teşekkür.
Anne babalar bir elini kaldırsın. Var mı öyle bir bağımlılık? Bayağı anne baba var burada ya. Oo. Değil mi? Böyle sürekli çocuklara bir şey yaptırmamız lazım. Biz böyle aman elimizi bir çeksek bunlar delirir falan gibi geliyor bize, değil mi? Halbuki öyle değil yani, tek başına büyüyen çocuklar gayet sağlıklı büyüyor. Tabii Allah ayırmasın, o ayrı bir konu. Ama yani her şeylerini belki kontrol etmek zorunda değiliz. Hatta sürekli olarak sizin emir ve görüşleriniz altında disipline olan, yani dışarıdan disipline olan çocukların daha sonra sizinle ilişkisi zayıfladığında, uzaklara falan gittiğinde feci coştuğunu da biliyoruz, değil mi? Ya baştaki polis kalkınca Allah sabahlar olmasın. O otoriteden çıktığında kendi başına bir şeyleri gerçekten yürütebilmesi, iradesini kullanabilmesi için galiba erken dönemde biraz seçim şansı vermemiz, acık yanılmasına müsaade etmemiz, belki biraz tökezlemenin tadına varmasını sağlamamız falan lazım ama anne baba olarak biliyorum çok zor. Biz de 3 tane büyüttük vallahi. Yani insan kendini aşırı bir suçlu hissediyor. Sanki o çocukların kaderi bizim elimizdeymiş gibi. Başka bağımlı olan nelere bağımlısınız? Enteresan bir şeyler var mı burada? İsminiz neydi?
Lütfiye Deveci.
Lütfiye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Modern dünyanın getirisi telefon bağımlılığı.
Ya, değil mi? Telefon bağımlılığı.
Yani haberler, arkadaşlıklar, borsa, bu varken bir sayfa kitap bile okumakta ben çok zorlanıyorum ve nasıl yok ederim bilemiyorum. Sadece şarjda bir yarım saat sürece ona bağımlı değilim. O da mecburen.
Telefon şarjdayken nasıl, değil mi? Sevgili yolu bekler gibi dolsa da coşsak falan yapıyor musunuz? Peki dijital konusunda kendine bağımlı hissedenlerin ellerini bir göreyim. Tamam, bayağı bir şikayetçi arkadaşım var burada, belli oldu. Peki o zaman şimdi şunu bir netleştirelim. Bağımlılık ve alışkanlık arasında nasıl bir fark var? Çok temel bir şey. Buyurun, siz bir şey diyecektiniz.
Aslında o şeyin yokluğunda bir rahatsızlık hissi ortaya çıkıyorsa ve ona bir direnç gösteremiyorsak o zaman bir bağımlılık ortaya çıkmış oluyor.
İsminiz neydi?
Rana.
Rana, psikoloji öğrencisi misin yoksa?
Hayır, bilgisayar mühendisiyim.
Vallahi bak, sen işin kaynağındasın dolayısıyla oradan biliyorsun. Bir, yoksunluk belirtisi oluyorsa, o işi yapmadığın zaman bir gerginlik oluyorsa ve o davranışı yapabilme imkanın varken yapmama konusunda kendini kontrol etmekte zorlanıyorsan bu ilk işaretlerden bir tanesi. Bir, kontrol zorluğu; iki, uzak kaldığında meydana gelen bir rahatsızlık. Birçok bağımlılıkta, dijital bağımlılıklar da dahil olmak üzere, davranışsal bağımlılıklarda insanlar uzak kaldıkları zaman o davranıştan ya da maddeden neyse ciddi anlamda fizyolojik tepkiler veriyorlar. Bayağı ter basıyor, elleri ayakları titriyor, lafları karıştırıyorlar, kafaları karışıyor, doğru düşünemiyorlar. Ama ne zaman ki o tekrar etmeyi sevdikleri, kontrol etmekte zorlandıkları davranışı yapabiliyorlar, o zaman böyle bir rahatlama geliyor. Şimdi biz bu sistemin en başta nasıl kurgulandığını da konuşacağız. Yani beyin niye bağımlı oluyor? Fakat öncelikle şunu ayırt edelim. Tekrarlayan her davranış bağımlılık değil. Zira insan aslında bir ritüel canlısı. Gün içinde bir sürü şeyi tekrar ediyoruz. Mesela yüz yıkama bağımlılığı diye bir şey duydunuz mu? Her sabah yapıyorsunuzdur muhtemelen. Bize öyle diyorlardı. Sabah kalkar kalkmaz yüzünü yıka. Alışmışız vallahi. Niye olduğunu bilmiyoruz ama fış fış yüzümüzü yıkıyoruz her sabah. Bu tekrarlayan davranış, bu güzel bir şey. Hani kişisel temizlik, ayılma falan filan bir sürü pozitif etkileri de olan bir şey. Dolayısıyla buna mesela bağımlılık demiyoruz. Bu tekrarlayan bir davranış. Alışkanlıklarımızın da biliyorsunuz iyi olanları var. Pek iyi olmayanları var. Hatta bir de kötü olanları var. Bu kötü olan alışkanlıklarımız genellikle bağımlılıklarla örtüşüyor. Kötü alışkanlık dediğimiz şey bize zarar verme potansiyeli taşıyan, özellikle uzun vadede hayatımızı ve sağlığımızı negatif etkileyen şeyler. Ve bağımlılığın bir başka kıstası da burada karşımıza çıkıyor. Eğer bir davranış kişiye zarar veriyorsa, onun sosyal, duygusal, psikolojik, zihinsel yaşamını kötü etkiliyorsa ve kişi bunu görmezden geliyorsa, bu etkilerine rağmen yapmaya devam ediyorsa, hatta hatta bir yan kriter daha, bir de bunları çaktırmamaya çalışıyorsa.
Mesela sigara tiryakisi arkadaşlar da böyle öksürük tıksırık oluyor. Galiba diyor soğuk aldım falan filan diyor. Ya onu başka bir şeye yoruyor, ona yormuyor hiç. Dolayısıyla bu tarz gizleme çabaları, zararı görmezden gelme önemli bir başka kriter. Bir kriter daha var. Özellikle çikolata bağımlıları beni iyi anlayacaktır bu konuda. Dozu sürekli artıyor bağımlılıkların. Ona dikkat ettiniz mi? Hep aynı miktarda yapmak kesmiyor bizi. Çünkü birazdan söyleyeceğim, bir alışma sistemi var beyinde. O ödül hissini yaşamak için her seferinde daha fazla, daha fazla, daha fazla yapmanızı istiyor içeriden bir sistem. Ve bu maalesef bağımlılıkların da en yıkıcı tarafını oluşturuyor. Çünkü beyniniz artık ona alıştığı için her seferinde daha fazlasını yapmak için sizi zorlamaya başlıyor. Şimdi bu kıstaslara göre aramızda bağımlı olan var mı diye tekrar sorayım. Hala var. Demek ki durumumuz kötü. Kapatın kameraları arkadaşlar, terapiye başlayacağız. Siz bir şey daha diyecektiniz galiba. Hayır, okey. Siz diyecektiniz. Buyurunuz. Bir de sizi tanıyalım.
Serkan Murat.
Duyamadım.
Serkan Murat.
Serkan, hoş geldin Serkan.
Hoş bulduk. Psikolojik olarak ve hormonal olarak kaçış noktası olarak gördüğümüz şeyleri aslında kendimize bağımlı hale getiriyoruz. Yani alışkanlıktan ziyade rahatladığımızı düşündüğümüz, dediğiniz gibi çikolatada, kahvede, yani içilen kahvede, gidilen ortam olarak değil. Arkadaş ortamı keza buna sayılabilir. Bu da bir bağımlılık. Yani olumsuz olarak insanı etkileyebilecek her türlü şey bir bağımlılığa dahil olabilir. Yani düşüncem bu.
Serkan neler neler var. Aklın durur. Ben bu bağımlılık konusunu ilk yeni öğretim üyesi olduğumda işte ders konusu olarak hazırlarken bir literatür araştırması yapayım dedim. Ya bir sürü bildiğimiz bağımlılık var zaten ama ya literatüre bir girdik arkadaş. Neler var inanamazsınız. Badana boya sıva yeme alışkanlığından tut da tıraş köpüğü koklama ya da yeme alışkanlığına kadar. Lütfen evde denemeyin. Böyle tuhaf şeyler var. Mesela toprak yeme bilirsiniz değil mi? Bazen vitamin eksikliğinde falan insanlar toprak yemeye kalkar. Bu eksiklikle falan ilgili değil. Toprak yeme bağımlısı insan var. Efendim bilmem ne rengine bakma bağımlısı var. Gün içinde atıyorum Eflatun'a bakamazsa stres olan tipler var. Şimdi nesneden bağımsız bir şey olduğu çok açık. Bağımlılığın bir kimyasal teorisi var. Birazdan size kısaca anlatacağım onu ama bu kimyasal teorinin hiç açıklayamadığı bir şey var. Siz bir şey diyeceksiniz.
Merhabalar, Merve Örnek ben.
Merve hoş geldin.
Hocam aslında ben bağımlılığa ters bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Şimdi bağımlılığı çok araştırdım ben de bir dönem ve bunun dopamin reseptörleri üzerinde çalıştığını biliyorum.
Hı hı. Süper.
Şimdi bir de bağımlılığa ters bir şey sormak istiyorum. Mesela bir hedefimiz olduğunda ve bu hedefe doğru giderken bizi motive eden şey yine dopamin oluyor.
Hı hı.
Fakat bu hedefi gerçekleştirdiğimizde bu dopaminin de tabii hızlıca çökmesiyle mutsuz oluyoruz.
Ve ben bunu aslında kendi hayatımda çok deneyimledim. Birkaç tane hedefimi yerine getirdikten sonra mutsuz olmaya başladım.
Hı hı.
Çünkü artık yeni koyacağım hedeflerde artık o kadar da mutlu olmayacağımı biliyorum. Yani aslında bu beni mutlu etmesi gereken bir şeyken, aslında bağımlılık yaratmaya müsait bir durumken tam tersi gerçekleşti ve ben bu defa demotive olmaya başladım. Bunun mekanizması nedir?
Ama şimdi bak klişelerin bazısı ne kadar işe yarayacak.
Evet.
Bak klişeler niye klişe oluyor? Çünkü işe yarıyor çoğu zaman. Mesela ne diyorlar? Mutluluk varılacak bir istasyon değil, yürünecek bir yoldur. Değil mi? Ne demek bu? Giderken coşuyoruz biz. Bir hedefe doğru ilerlemek bizi yüksek bir böyle zihinsel durumda tutuyor. Bize haz veriyor, hoşumuza gidiyor. Ama çoğu zaman işte başarı bölümünde konuşmuştuk. Dünyanın en tehlikeli kelimesi demiştim başarı için. O başarıların hemen hemen hepsini elde ettikten sonra ne oluyor? Bu mudur ya? Ben senelerce bunun için mi koştum? Bu diploma için mi? Bu statü için mi? Bu makam için mi uğraştım falan diyoruz ve dediğin gibi o düzey düşüyor. Arkadaşlar minik bir şey söyleyeyim. Bu dopamin dediğimiz kimyasal madde beynimizin hem yaşam kaynağı, yani mesela şu anda görüyorum hepiniz dopaminden dolayı buradasınız. Açık beyine geliyoruz, Allah'ım delireceğiz, kim bilir neler olacak, çok eğleneceğiz falan diye geldiniz. Gözler ışıl ışıl parlıyor. İnşallah dopamininiz düşmesin bütün program boyunca, ona gayret ediyor olacağız ama dopamin aslında motivasyon kimyasalı. Ve hoşumuza giden bir şey olduğu ya da olacağı zaman beyinde miktarı artıyor. Hoşunuza gidecek olan bir şeye dair beklentiniz arttığında beyinde hızla artmaya başlıyor. Ve arttığında da bu beynin tam ortasında ön tarafında accumbens çekirdeği diye bir yer var. İsmi biraz havalıdır. Accumbens diye yazılır. Bu bölgeyi artık biz böyle beyin görüntülemeleriyle falan izleyebildiğimiz için şunu görüyoruz. Pozitif beklenti, bir ödül beklentisi olduğu zaman burası faaliyete geçmeye başlıyor. Işıl ışıl yanıyor. Ve biz o beklenti ne kadar yüksekse o kadar fazla dopamin salgısının karşılığı olarak o kadar yüksek bir haz hissediyoruz. Mesela bağımlılıklar arasında tedavisi en zor olanlardan bir tanesi kumar bağımlılığı. Çünkü kumar hep böyle bir beklentiyle alakalı bir şey ya, hep bir belirsizlik var ve insanın bu beklenti sistemini en dip düzeyde hack etme özelliğine sahip son derece problemli bir davranış biçimi. İşin ucunda bir kazanma telaşı, sürekli kaybetse bile bir sonraki seferde kesin olacak falan filan diye kendi kendine gaz verme, yazık istatistik hesaplarıyla falan şey yapmaya çalışma. Olur ya böyle filmlerdekiler özeniyorlar, böyle kart saymaya çalışıyor, rulette bakıyor bir şeyler bir şeyler. Dolayısıyla aslında istatistiksel olarak hep oynayanın genelde kaybettiği, kasanın kazandığı bir hikaye olduğunu hepimiz bilmemize rağmen o heyecan ve o beklenti mesela kumar bağımlılığı çok zorlu bir konu yapıyor.
Günlük hayatımızda beklentilerimize doğru ilerleme enerjisini biz dopamin salgısından alırız. Dolayısıyla hayatta kalmamız için çok önemlidir. Mesela atalarımız böyle açık büfe yemeklerin olmadığı bir dünyada ne yapıyorlardı? Her sabah belki de mağaradan çıkıyorlardı. Ava, toplamaya, değil mi? Bir arı kovanı bir şey bulmaya, besin bulmaya gidiyorlardı. Ve her seferinde muhtemelen bu sefer kesin bulacağız, değil mi? Böyle bir beklenti olmasa mağaradan çıkarlar mı? Bir düşünsenize, öyle otururlar. İşte cep telefonuyla sipariş verme uygulamasının icat edilmesini beklerlerdi. O zaman da soyumuz tükenirdi. Bu dopamin bizde bir beklenti ve bir hareket oluşturuyor. Fakat bağımlılık dediğimiz şeyler bu dopamin denen maddenin miktarını adeta kırbaçlama etkisiyle aşırı miktarda yükseltiyor. Ve beyindeki kimyasalların bir özelliği var. Biz genellikle böyle derslerde falan asetilkolin öğrenmede görev alır. İşte serotonin kendinizi iyi hissetmenizi sağlar. Dopamin motivasyon yapar deyince ilk akla gelen soru şu. Hocam bunları nasıl arttırabiliriz? Hemen bunu hep böyle bir coşturalım. Hangisini arttırırsanız arttırın büyük problem. Fizyolojik düzeylerin üstüne çıktığında bu kimyasallar hep bir bozuklukla karşımıza çıkıyor. Mesela serotonin. Kendini iyi hissetmez. Çok arttırırsan seri katil oluyorsun. Yani evde denemeyin. Öyle hemen olmuyor ama uzun süre yüksek serotonine maruz kalmış beyinler kimyasal sorunlardan dolayı mesela seri katil diyebileceğimiz o sosyopat profilin ortaya çıkmasını sağlayabiliyor. Aşırı yüksek, atıyorum glutamat öğrenme ve hatırlama nörotransmitter, epilepsi yapıyor mesela, nöbetlere sebep oluyor ve dopaminin de aşırı salgılanması bütün diğer kimyasallarda olduğu gibi çok enteresan etkilere sahip ama en birinci etkisi şu. Her kimyasalın beyinde etki yapabilmesi için bir anteninin alıcısının olması lazım. Dopaminin de hakeza alıcıları var, sizin de söylediğiniz gibi. Ve dopamin salgılandıkça bu alıcılar artık diyor ki burası çok dopamin kokuyor, çok fazla dopamin var. Biz artık kulaklarımız sağır olacak, biz alıcılarımızı azaltalım. Ve o alıcıların miktarı azaldığı için siz normalde işte efendi gibi bir yemek yiyip de salgıladığınız dopaminle tatmin olmamaya başlıyorsunuz. O aşırı salgılatan şey olmadan o yüksek dopaminin etkisini yaşayamadığınız için günlük hayatınızdaki birçok sıradan aktiviteye ilginizi yitiriyorsunuz ve o aşırı dopamin salgısına sebep olan şeye yöneliyorsunuz.